Kolilerden birinin bir ayrıt uzunluğunun milimetre cinsinden değerini sormuş. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bunu siyahla göstereyim. Tam görünmedi. 1, 2, 3, 4, 5 tane koli. 25'in 4. kuvvetini 5'in 2. kuvvetinin 4. kuvveti olarak yazdığım zaman 5 üzeri 8 toplam uzunluk. Burada 5 tane koli var ise 5'e böldüğüm zaman kolilerden bir tanesinin uzunluğu, bir ayrıt uzunluğu 5 üzeri 7'dir. Şimdi ikinci seçeneğe geçtiğim zaman üst üste 3 tane koli konulmuş ve yükseklik 81'in ikinci kuvveti. Bunu 3 üzeri 4'ün ikinci kuvveti olarak yazdım. 3 üzeri 8. 3 koli üst üste olduğu için 3'e böldüğüm zaman yüksekliğini 3 üzeri 7 olarak buldum. Şimdi C ve D şıklarını eledim. Şimdi 4 üzeri 5'i 2 üzeri 2'nin 5. kuvveti olarak yazdım. 2 üzeri 10. 2 tane koli yan yana konulduğu için 2'ye bölüyorum. Diğer ayrıt uzunluğunu da 2 üzeri 9 olarak buldum. Ama ayrıt uzunlukları arasında 4 üzeri 4 yok. 2 üzeri 9, 3 üzeri 7 ve 5 üzeri 7'yi eledim. Ayrıt uzunluğu 4 üzeri 4. Boya miktarı en fazla olanı sormuş. 2 üzeri eksi 11'i buraya yazdım. 8'i 2 üzeri 3 olarak yazdım. Bunun eksi 3. kuvveti üstünü üstünü çarptığım zaman 2 üzeri eksi 9'dur. 4'ü 2 üzeri 2 olarak yazdım. Eksi 6. kuvveti 2 üzeri eksi 12 ve 32'yi 2 üzeri 5 olarak yazdım. Eksi 2. kuvveti 2 üzeri eksi 10. Boya miktarı en fazla olan, değeri en büyük olan kırmızıdır. Cevabım 5. 3'ün 0. kuvveti artı 1'dir. 4'ün 2. kuvveti 16'dır. 25'in şimdi burada 5 üzeri 2'nin ikinci kuvveti olarak yazalım. 25'in karesidir. Buradan elmayı da 1 olarak buldum. Şimdi şuraya çözelim. 6 üzeri daire çarpı 36 6'ya eşit ise her tarafı 36'ya bölelim. Buradan 6 üzeri daire 1 bölü 6'ya eşitse buradan daire eksi 1'dir. Kare 0, yıldız 2, 1 ve eksi 1, cevabım C şıkkı. Şimdi öncelikle A şıkkını 2 üzeri 3'ün 3. kuvveti olarak düzenleyelim. 2 üzeri 9'dur. Kırmızı tuşa 4 defa bastığım zaman üstü 4 arttığı zaman 2 üzeri 9 ifadesini buluyorum. A şıkkını eledim. Şimdi 9'u 3 üzeri 2 olarak yazdım. 4. kuvveti 3 üzeri 8'dir. Burada da aynı şekilde mavi tuşa bir defa bastığım zaman taban 3 oldu. Üsse 3 defa bastığım zaman üst 8 oldu. B şıkkına da ulaştım.
Şimdi 2 üzeri 2'nin 7. kuvveti olarak yazabilirim. 4 üzeri 7. Aynı şekilde tabana 2 defa bastığım zaman, bunu da yeşil renkle gösterelim. Tabana 2 defa bastığım zaman taban 4 oldu. 2 defa da üste bastığım zaman üst 7 oldu. Öncelikle bir ayrıt uzunluğu olan 1,5'u 15 bölü 10 olarak yazalım. Buradan 5 ile sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 2 olarak bulduk bir ayrıt uzunluğunu. Şimdi hacim bir ayrıt uzunluğunun küpüdür. 3'ün küpü 27, 2'nin küpü 8. Cevabım D şıkkı. 8 üzeri 5'i 2'nin 3. kuvvetinin 5. kuvveti olarak düzenleyelim ve 2 üzeri 15'tir buradaki alan. Sarı kısmı bir kare olarak verdiği için buradaki bütün kenarlar 2 üzeri 7'dir. Şimdi bizden istediği şey buradaki uzun kenar. Uzun kenarı bulmak için alanı kısa kenara bölersem uzun kenarı bulmuş olurum. Alan 2 üzeri 15, kısa kenar 2 üzeri 7, uzun kenarı üstleri çıkardığım zaman 2 üzeri 8 olarak buldum. B şıkkını düzenlediğim zaman 2'nin ikinci kuvvetinin 4. kuvvetinden 2 üzeri 8'dir. Cevabım B şıkkı. Elde ettiği dikdörtgenin bir yüzünün alanını en fazla istiyor ise kenar uzunluklarını 2'nin en büyük kuvveti seçmeliyim. Şimdi 2'nin 7. kuvveti 128, 8. kuvveti 256 ve 9. kuvveti 512. 512'yi elde edemiyorum. Ama 200 santim olan kısa kenar için buradan 128 santim yani 257 santimlik bir kısa kenar elde edebiliyorum. 300 santimlik uzun kenarda ise burada 256 santimlik yani 2 üzeri 8 santimlik bir uzunluk elde edebildim. Alan istiyor. Alan kısa kenar ve uzun kenarın çarpımı, üstler toplanıyor. 2 üzeri 15'tir. Öncelikle verilen ifadeleri 2'nin kuvveti şeklinde düzenleyelim. 4 2'nin karesiydi. Karesinin 3. kuvveti üstün üstünü çarptığım zaman 2 üzeri 6. 16 4. kuvvet 4 ile 2'yi çarptığım zaman 2 üzeri 8. 8 3. kuvvet buradan da 2 üzeri 6 elde ettim. Şimdi A'nın hacmini bulalım. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 8'den 2 üzeri 18'dir hacmi. Şimdi A'nın hacmini 2 ile çarptığım zaman B'nin hacmine eşit olacak. 2 ile çarptığım zaman 2 üzeri 19. B'nin hacmi 2 üzeri 19'a eşit olacak. B'nin hacmini yazalım öncelikle 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 6 çarpı 4 üzeri x 2 üzeri 19'a eşit olacak. Buradan 2 üzeri 11 çarpı 4 üzeri x eşittir 2 üzeri 19 ise her tarafı 2 üzeri 11'e böldüm.
Buradan 4 üzeri x eşittir. 19'da 11'i çıkardım. 2 üzeri 8. Buradan 2'yi 2 üzeri 2'nin 4. kuvveti olarak düzenleyebilirim. Buradan 4'ün 4. kuvvetine eşittir. 4 üzeri x 4'ün 4. kuvvetine eşitse x de buradan 4. Şimdi karşılıklı gelecek yüzleri öncelikle bir yazalım. Buradan 9 üzeri 4 ile 27 üzeri eksi 4 karşılıklı gelecektir. Yeşil renkle gösterelim diğerini. 9 üzeri eksi 3, 3 üzeri 4 ile. Bunu da siyahla gösterelim. 243'ün ikinci kuvveti 81'in eksi 4. kuvvetine eşit olacaktır. Şimdi 243'ün ikinci kuvveti çarpı 81'in eksi 4. kuvveti. 3'ün 5. kuvvetiydi. 243. 2 ile çarptım. 3'ün 4. kuvvetinin eksi 4. kuvveti. Düzenlediğimiz zaman 3 üzeri 10 çarpı 3 üzeri eksi 16'dan üstleri topladığım zaman 3 üzeri eksi 6'dır ve C şıkkını eledim. Şimdi yeşille eşleştirdiğim 3 üzeri 4 ve 9 üzeri eksi 3'ün çarpımını bulalım. 3 üzeri 4 çarpı 9'u 3'ün ikinci kuvvetinin eksi 3. kuvveti olarak yazdım. 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri eksi 6'dan üstleri topladım. 3 üzeri eksi 2'dir ve A şıkkını eledim. Şimdi 9 üzeri 4 ile 27 üzeri eksi 4'ü çarpacağım. 9'u 3'ün karesi olarak yazdım. 4. kuvveti çarpı 3'ün 3. kuvvetinin eksi 4. kuvveti. Buradan 3 üzeri 8 çarpı 3 üzeri eksi 12'den tabanlar eşit üstleri topladım. 3 üzeri eksi 4 B şıkkını eledim. Cevabım D. Özdeş cisimlerden birinin kütlesini bulmak için toplam kütleyi 4'e bölmeliyim. Şimdi öncelikle 2 üzeri 4'ün 4. kuvveti olarak düzenledim. 2 üzeri 16'dır. 2 üzeri 16'yı 4'e böleceğim. Buradan 2 üzeri 16 bölü 2 üzeri 2 olarak yazdım. Tabanlar eşitse üstleri çıkardım. 2 üzeri 14. Şimdi 2 üzeri 14'ü düzenleyelim. 2 üzeri 2'nin 7. kuvveti olarak yazabilirim. Karelerden birinin alanı 1 bölü 16. Şimdi öncelikle 1 bölü 16'yı 2 üzeri eksi 4 olarak yazabilirim. Eğer karenin alanı 2 üzeri eksi 4 ise kenarları 2 üzeri eksi 2 ve 2 üzeri eksi 2'dir. Çevreyi istemiş. Çevreyi saydığımız zaman ise aşağıda 10, yukarıda 10, toplam 20 artı sağda 6, solda 6, toplam 12, 32 kenar vardır. 32 ile bir kenar uzunluğu 2 üzeri eksi 2'yi çarptığım zaman çevre uzunluğunu bulurum. 32'yi 2 üzeri 5 olarak yazdım. 2 üzeri eksi 2 ile çarptığım zaman üstleri topladım. 2 üzeri eksi 3'tür çevre. Cevabım B şıkkı.
Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Buradan 3 üzeri 4, 9 üzeri y'ye eşit olmalı. 3 üzeri 2'nin ikinci kuvveti olarak yazarsam 9 üzeri y'ye eşit olacak. Buradan 9 üzeri 2 eşittir. 9 üzeri y ise buradan y'yi 2 olarak bulmuş olduk. Şimdi 4 üzeri 3, 2 üzeri x artı 3'e eşit ise 4'ü 2'nin ikinci kuvveti olarak yazdım. Üçüncü kuvvetini alacağım. 2 üzeri x artı 3'e eşit olacak. 2 üzeri 6 eşittir. 2 üzeri x artı 3 ise buradan da x'i 3 artı 3'ten 6 olacağı için 3 olarak buldum. X artı y'yi istemiş. Toplamları 5'tir. Cevabım C şıkkı. Elde edilen toplam geliri bulmak için bir tanesinin fiyatı ile kaç adet satıldıysa onunla çarpmam gerekiyor. Şimdi A'yı bulalım öncelikle. 4 üzeri 4 ile 16 üzeri 2'yi çarpacağım. Buradan 4'ü 2 üzeri 2'nin 4. kuvveti olarak yazdım. 16'yı da 2 üzeri 4'ün ikinci kuvveti olarak yazdım. 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 8'den 2 üzeri 16'dır A'nın fiyatı. Şimdi B'yi bulalım. 2 üzeri 7 ile 8 üzeri 3'ü çarpacağım. 2 üzeri 7 çarpı 8'i 2 üzeri 3'ün 3. kuvveti olarak yazdım. 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 9'dan 2 üzeri 16 TL'dir. Şimdi C'yi bulalım. C 8 üzeri 2 çarpı 4 üzeri 5'ten 2 üzeri 3'ün ikinci kuvveti çarpı 2 üzeri 2'nin 5. kuvveti. Buradan 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 10'dan fiyat 2 üzeri 16'dır. 3 tanesi zaten birbirine eşit çıktı. Farklı olan D şıkkıdır. Cevabım D şıkkı. Şimdi öncelikle saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parça 3 üzeri 6 ise 9'a bölersem bir parçayı bulurum. Buradan 3 üzeri 6 bölü 3 üzeri 2'den 3 üzeri 4'tür her bir parça. Şimdi şekil 2'ye dikkat ettiğim zaman burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçası kalmış. Yani bunun 3 parçası alınmış ve 3 parça eşit bir şekilde her birine dağıtıldığı için buradaki bir parça bir tüpe konmuştur. Bu bir parçanın 3 üzeri. Şimdi 3 üzeri 15'in birler basamağındaki rakam 7 ve 9 üzeri 8'i sormuş. 9 üzeri 8'i 3'ün ikinci kuvvetinin 8. kuvveti olarak yazarsam 3 üzeri 16'yı istiyor. Yani 3 üzeri 15'i 3 ile çarparsam 3 üzeri 16 elde ederim. Ve birler basamağında sayının tamamını yazmıyorum. 7 var ise bunu 3 ile çarptığım zaman 7 kere 3 21, 21'in biri elde var 2 diye devam edilir. Birler basamağı 1 olmalıdır. Doğru cevap.
Öncelikle verilen ürün fiyatları ve satılan ürün sayılarını 3'ün kuvveti şeklinde düzenleyelim. 3'ün 3. kuvveti, 3'ün 3. kuvveti, 3'ün 2. kuvveti, 3'ün 5. kuvveti. Şimdi elde edilen toplam geliri bulmak için ürün bir tane fiyatı ile satılan sayıyı çarpmam gerekiyor. 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 3'ten 3 üzeri 7, 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 6'dan 3 üzeri 8, 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 3'ten 3 üzeri 8 ve 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 5'ten 3 üzeri 9'dur. Birbirine eşit olanları sormuş. Makarna ile deterjan 3 üzeri 8 birbirine eşittir. Cevabım C şıkkı. Küpü 4 eş parçaya ayırıyor isem önce küpün hacmini bulayım. Küpün hacmi 4 üzeri 3'ün bir ayrıt uzunluğunun küpüdür. Buradan 4 üzeri 9 olarak buldum. Şimdi 4 eşit parçaya ayırıyorsam 4'e bölersem bir tanesinin hacmini bulurum. 4'e böldüğüm zaman tabanlar eşit üstleri çıkardım. 4 üzeri 8'dir. Buradaki bir parçanın hacmi, cevabım D şıkkı. Hepsini tabanı 3 olacak şekilde yazalım. A kabında şuraya A yazalım. B, C ve D'yi 3 üzeri 13'tür. Üstünü üstünü çarptığım zaman 3 üzeri 15, 81 3 üzeri 4 olarak yazdım. 4. kuvveti 3 üzeri 16 ve 27'nin karesinin karesi üstünü üstünü aldığım zaman 27'nin 4. kuvveti, 27'yi 3 üzeri 3 olarak yazdım. 4. kuvveti de 3 üzeri 12'dir. Şimdi en çok olan C buradaki kırmızı olan ve en çok dolu olan olmalıdır. Burada C'yi buraya yazdım. Sonra B'dir en çok dolu olan. O zaman sarı B olacak. Sonra A mavi olacak ve en az olan D de yeşil olacaktır. Böylelikle. Şimdi öncelikle eş parçalardan kısa kenar ve uzun kenarı şekilden bulabiliyorum. Buradaki kısa kenarına x der isem buradaki uzun kenar 2x olarak bulunmuş oldu. Bir tanesinin alanı 2x ve x'ten 2x karedir. Şimdi burada kaç parça olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça var. 6 tane 2x kareyi bulmak için 6 ile 2x kareyi çarptım. 12x karedir. Buradan olabilir dediği için x'i 12 olarak seçtim. 12 çarpı 12'nin karesinden 12'nin küpü elde ettim. Cevabım D şıkkı.
Her birinin alanı 2 üzeri 6 metrekare olan eş parçalara ayıracağım. Öncelikle arazimin toplam alanını bulayım. 2 üzeri 10 çarpı 8 üzeri 3'ten buradan 2 üzeri 10 çarpı 8'i 2'nin 3. kuvvetinin 3. kuvveti olarak yazdım. 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 9 toplam alan 2 üzeri 10 9'dur. Şimdi 2 üzeri 19'u yani toplam alanı bir parçanın alanına bölersem kaç tane parça çıktığını bulmuş olurum. Böldüğüm zaman 2 üzeri 6'ya 19'dan 6 çıkardım. 2 üzeri 13 parça elde etmiş oldum. Her bir parçayı 16 üzeri 3 TL'ye satıyorum. 16'yı 2 üzeri 4 olarak yazdım. 3. kuvveti 2 üzeri 12 TL'ye satacağım her bir parçayı. Elimde 2 üzeri 13 parça var. Her birini 2 üzeri 12 TL'ye satarsam da toplam 2 üzeri 25 TL gelir elde ederim. Cevabım.